Bir dönemin efsanesi Cola Turka neden başarısız oldu ve Japonlara satıldı? Büyük bir reklam çalışmasıyla iki bin üç yılında hayatımıza girip pazarda da önemli bir söz sahibi konumuna gelen Ülker tarafından üretilen ancak sonrasında faaliyetlerini durdurmak zorunda kalan Cola Turka'nın hikayesini biliyor musunuz? Cola Turka iki bin üç yılında Türkiye'nin en büyük firmalarından olan Ülker markası altında piyasaya sürüldü. İlk başta çok başarılı reklam çalışmalarıyla adından söz ettiren Cola Turka birden tüm Türkiye'de sevilmeye başlanmıştı. Cola Turka'nın o dönemde yaptığı bazı öncü adımlar vardı. Mesela üç litrelik ambalajlarla satılmaya başlanmıştı Cola Turka ayrıca şekerden başlayarak tüm sürecin Ülker tarafından yönetildiği dikey entegrasyon sistemiyle üretiliyordu kolalar. Yabancı sermaye Sanayi Bakanlığı'na biz de böyle dikey entegrasyon tesisi yapmak istiyoruz diyor. Halbuki Türkiye'de böyle bir mevzuat yok. Şirketinizi kurarsınız, kanuna uygun üretime başlarsınız. Şirket rakipleri dönemin Sanayi Bakanlığı'yla konuşmaya başlar. Sanayi Bakanı Murat Ülker'in babasının arkadaşı olur. Onu Ankara'ya başkanlığa çağırır. Ona Murat, cebimde bir mektup var. Seni A B D Büyükelçisi şikayet ediyor. Bu nedenle sana küçük bir ceza vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanlığı. Sen de bakansın. Ne demek A B D Büyükelçisi seni şikayet ediyor diye cevap verir. Böyle bir şey olabilir mi memlekette? Kanunlar var der ama kimse onu dinlemez. Yani değeri on milyon olan iş için otuz beş milyon ceza kesilir. Bunun üzerine Murat Ülker devleti mahkemeye verir. Toplamda yedi yıl süren mahkeme cezanın geçersiz olduğuna karar verir. Aslında ceza şeker kanunun bakanlık tarafından farklı yorumlanmasından kaynaklanıyordu. Mahkeme ise bu yorumun doğru olmayacağına karar vererek Cola Turka'nın herhangi bir yanlış iş yapmadığını göstermiş olur. Büyük firmaların A B D Büyükelçisi aracılığıyla Cola Turka'yı şikayet etmesi çok ciddi yatırımlar yapılarak başarı elde edilen yerli kola sektörünü bitirme noktasına getirmiş oluyor. Ülker de Cola Turka, Çamlıca, Link gibi markaları Japonya'dan bir şirkete satar. Şu an Ülker içecek işi yapmıyor. Günümüzde hala az da olsa Cola Turka bulabilirsiniz. Peki bu işte zararlı çıkan sizce kim oldu? Ne üzücü bir olay değil mi?